Aslında e, spontan bir konuşma yapmak üzere gelmiştim. Genelde çünkü konuşmalarımı hep ben bugüne kadar spontan olarak hazırlıyordum. Not aldım. Neden bahsetsem mesela dedim. Vergiden bahsetsem dedim, vergi dilimlerinden çektiklerimizden bahsetsem dedim. Türkiye'deki vergi sisteminin başta biz hekimler olmak üzere bütün altı yüz elli yedi çalışanlar üzerinden yüklendiğimizi ve bu ülkenin e, aslında bir sürü şeyini bize borçlu olduğunu söylesem dedim. Hani hastalarımız bize gelip de benim vergilerimi okuduk dersiniz sürekli falan gibi ama aslında o işin öyle olmadığını bahsetsem dedim. Maaşlarımızın aslında yetersizinden bahsetsem dedim. Yıpranma payından mı bahsetsem, fiili hizmet zammından mı dedim. Kendime aslında böyle nokta nokta şeyler çıkardım. Şiddet elbet var dedim. altmış lira yapılan ödenekle bir çorap bile alamadığımız bize işte e, mesleki ekipmanlarımızla ilgili yardımdan bahsetsem dedim. E, hekimlik adına stajyer doktorluğumuzun, intern doktorluğumuzun bilfiil e, nöbet tutarak çok yoğun bir şekilde çalıştırıldığımız dönemlerin e, aslında e, sürelerimize sayılsa yıl olarak ondan mı bahsetsem dedim. Bizim e, bile bile isteye isteye kaybettirilen itibarımızın iade edilmesine mi değinsem dedim. Bilim insanı olduğumuz kimliğine de saygı duyulmasını mı anlatsam dedim. Sabime yapılan haksız başvurulardan dolayı çektiklerimizden mi bahsetsem dedim. Mobbing, M H R S, kışkırtılmış hasta istemleri karşısında duyduğumuz sarmalda tükenmişlik mi desem dedim. Ee, emek sömürüsü mü dedim, kaldım geldim. O kadar çok sorun var ki neticede. Ee, en çok bunların içinde sevgili Murat abimin de bahsettiği, ben gene geleyim, canımızı hala yakmaya devam eden şiddete biraz daha değineyim dedim. Ee, on dokuz Kasım iki bin on beşte sevgili ablamız Doktor Aynur Dağdemir birlikte çalıştığı bir kadını erkek şiddetinden korumaya çalışırken bildiğiniz üzere öldürüldü. yirmi dokuz Mayıs iki bin on beşte de sevgili abim Kamil Furtun hastanesinde kantin çalışanı tarafından canım sıkıldı, benim böyle zevklerim var diyerek öldürüldü. Birkaç ay önce de ramak kaldı bir meslektaşımızın öldürülmesine. Ee, çocuğu düşürülmüş evde, büyük bir ihtimalle ihmal var. Özel bir hastaneye getiriliyor. Doktor ilgilenirken hayati tehlikesini tespit etmiş ve onu bir an önce sevk etmeye çalışırken e, erkek kardeşiyle beraber birisi dövdü. Doktorumuz beyin kanaması geçirdi, takibi yapıldı ve tehdit edildi aynı akşam doktorumuz. Bununla ilgili de bir basın açıklamam oldu, belki takip edenler oldu. Ulaştık. Tehdit eden kişi, yani hasta çocuğun babası, aynı zamanda elimizde yakın merkez ilçelerden birinin belediye başkanının seçim kampanyasında bizzat onun için çalışmış birisiydi. Tehdit eden o belediye başkanıydı, adını vermeyeceğim.
Muhtemelen e, yayınlarda bulunabilir. Yani şehrimizin yönetimini, güvenliğini sağlaması için oy verdiğimiz ya da vermediğimiz insanların verdiği seçilmiş kişi sağlıkta çalışan hekimi utanmadan tehdit ettirebilirdi. Bu da ironikti. Evet, Samsun'da maalesef hekim ölümlerinde ilk sıradayız ve diğer sağlıkta şiddet konularında da. Bugün bu ülkede bir uzman hekim, bir cerrah yirmi üç yılda yetişiyor. Yani bugün bu ülkede bir hekim katledildiğinde sadece bir hekim ölmüyor. Bu kadar sürede hayatını kurtarabileceği, şifalarına kavuşabileceği insanlar da, hasta yakınında umudu da ölüyor. Ee, Kamil abi de Aynur abla da bizlerin en savunmasız olduğumuz, kollarımızı gönlümüzü siz burada da bulunan hastalarımıza şifa vermek için açtığımız, evlerinden çok, evimizden çok yuva eylediğimiz, bütün zamanımızı geçirdiğimiz, bildiğimiz hastanelerimizde katledildi. Bugün hala aynı korunaksızlıkla çalışmaya, sizlere şifa vermeye çalıştığımız, yani yuvalarımızdan çok yuva bildiğimiz işyerlerimizde, ailesi gibi gördüğü hastalarının yanlarında katledildiler. Sağlıkta şiddet toplumdaki şiddetten elbette ki ayrılamaz. Her zaman da bunun üzerinde durup bunu ifade ediyoruz. Ama e, günümüzde biliyoruz to- toplumdaki şiddetin etki etmediği neredeyse hiçbir yer yok. Artık öğretmenlerimiz de öldürülür oldu. Doktor dövüyoruz diye maalesef ki Samsun'dan çıktı. Övünmeye cüret edenlerin cezasız kalmasına, e, sağlık çalışanlarına olan dilin saygısızlaştırılmasına müsaade eden, edilmeye devam ettikçe korkarım ki biz daha çok üzüleceğiz. Bu e, bahsettiğim doktor beyin dövülme olayında da e, biz doktor dövüyoruz diye cüret eden hanımefendinin olayında da şehrin başsavcısıyla görüşüp bu konuda verilen kararlardan rahatsız olduğumuz kendilerine ilettik ve e, bununla ilgili farkındalık yaratılmasıyla ilgili taleplerimiz olmuştu. E, hukuk tabii ki bazen e, bizim istediğimiz gibi yorumlamıyor olayları maalesef. Bu ülkede artık insanlar şiddetle konuşuyor, şiddeti konuşuyor, şiddete uğruyor. Şiddet artık bu ülkede ve ne yazık ki şehrimizde e, en sık kullanılan iletişim dili haline geliyor. Hatta yetmiyor, şiddetten de övünülür duruma gelmişiz. Arttıkça artan iş yükü, insanüstü çalışma saatleri, hekim ve sağlık çalışanları hakkında değersizlik söylemlerine devam edilmesi bizleri bu kabul edilemez olaylara hedef haline getiriyor. Ee, anlaşılmak için ne kadar zor bir e, çalışma sisteminde bulunduğumuzu anlamak için sadece bizim eşimiz, annemiz, kardeşimiz, çocuğumuz mu olmak durumunda bunu da e, anlayamıyoruz. Yaşatmak için bulunduğumuz yerlerde yaşamlarımızdan olmamak istemek durumunda kalmanın da ne kadar ironik olduğunu sizlere de bir kere daha burada söylemek istiyorum. Hiçbir zaman bu kadar kutsanmadı bu ülkede cehalet bugüne kadar. E, bu kadar kabul görmemişti ama bu cehaletin de işte sonuçları malum ortada. Ne yapılıyor önlemler? Hastaneye isim veriliyor, sokaklara isim veriliyor. Ama böyle olmamalı. Ee, her yerde söylüyoruz, tekrar oda olarak da burada da söylemek istiyorum. Daha çok hakarete uğramamak, daha çok ölmemek için etkin bir sağlıkta şiddet yasasına ihtiyaç var. Bunu hepimiz malumu ama her yerde söylemeye devam edeceğim.
Bugün eğer biz e, hastanelerde, aile sağlığı merkezlerimizde, iş yerlerimizde birinci sorunumuz can güvenliği ise ne yazık ki bu bizim problemimiz değil, bu bizim iletişimsizliğimiz değil. Bize bu güvenli çalışma ortamını sağlayamayan hükümetimizin ayıbı. Hastayı müşteri, biz hekimleri de ve sağlık çalışanlarımızı ucuz iş gibi görmeye de evrilen bir sağlık reformu ne kadar başarılı olabilir? İşte yıllardır ortada. Ee, sağlıkta dönüşüm ile meydana gelmiş, kışkırtılmış sağlık talebi tabii ki çok önemli rol oynamakta. Sağlık okuryazarlığının e, artırılması ve e, etkin hale getirilmesi çok önemli. Çünkü bizim ülkemizde sağlık okuryazarlığına dair bir çalışma yürütülmemekte ve yaptırım olmalı. Şiddetin çözümü, bir kere daha söylüyorum ki şiddete karşı sıfır tolerans. Sıfır tolerans olmadığı sürece biz ne ki şiddete karşı etkin bir çözüm bulamayacağız ve e, bu şekilde de bunu e, primer sorunumuz olarak öncelemeden de ne yazık ki kurumlarımızda, iş yerlerimizde e, hala güvensiz bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunun için e, bir an önce adım atmalı diye tekrar burada da söylüyorum. Tabip Odası olarak da şiddeti sıfır tolerans için mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi de beyan etmek istiyorum. Ee, aslında çok şey var konuşacak ama çok da konuğumuz var. Sizleri sıkmamak adına da çok fazla şey söylüyorum. Çok daha umutlu şeyler söylemek isterdim. Ama unutmadığım birçok şey var. Bu unutmadığım şeylerden birkaç cümle size aktarmak istiyorum. Mesela dünyanın en zor sınavından biri olan tıpta uzmanlık sınavını on binlerce sayfa kitabı ezberleyerek girdiğimi unutmadım. Ee, üç aylık çocuğumu başkalarına bırakıp otuz altı saatlik nöbetler tuttuğumu unutmadım. Hiçbirimizin benim vergilerimle okudun hakaretine maruz kalmadan görevimizi ifa etmediğini unutmadım. Hiçbirimizin en az bir kere bile ölümle tehdit edilmeden, sözlü, fizik, fiziksel bir hakarete uğramadan, çoğu zaman da kurumlarımız tarafından mobbinge uğramadan çalışmadığımızı da unutmadım. Meslektaşımız, hatta hocalarımız olan bakanlarımızın dahi bizi fütursuzca küçük düşürdüğünü de unutmadım. Hayat kurtarmaya çalışırken hayatlarımızdan olduğumuzu da ve buna göz göre göre yumulduğunu da unutmadım. Ama e, dünyanın en kutsal, en özel mesleğini yapmaktan da asla yorulmadık, yorulmayacağız. Sadece hastalarımızla aramıza girmeyin yeter diyoruz. Sağlıkta e, yapılan sözde evrimlerine ve umarım Murat abinin de bahsettiği gibi gerçekten bu süreci hızlı bir şekilde düzeltebilecek fırsatımız olsun ve yapalım istiyoruz. Son olarak, aynı evrende yaşamamalı cellatlar ve çocuklar, ya ölmeli cellatlar ya da hiç doğmamalı çocuklar, Narin için.